Sendikası'na bağlı işçiler İdlib'de yaşanan hain saldırıyı kınamak için yürüyüş gerçekleştirdi.
LASTİK-İŞ Sendikası'na bağlı işçiler İdlib'de yaşanan hain saldırıda şehit olan ve yaralanan askerler için yürüyüş düzenledi. Yürüyüşe yüzlerce işçi katılırken Genel Başkan Alaaddin Sarı ve yönetiminin yanı sıra Başiskele Belediye Başkanı Yasin Özlü, C H P Başiskele İlçe Başkanı Anıl Acurman da eşlik etti. Başiskele sahilinde başlayan ve yaklaşık bir kilometre yolu yürüyen işçiler şehitler ölmez, vatan bölünmez şeklinde slogan attı. Daha sonra bir açıklama gerçekleştiren Genel Başkan Alaaddin Sarı, lastik işçisi vatanına, bayrağına sonuna kadar sahip çıkan bir işçidir ifadelerini kullandı.
Öyle bir zaman diliminden geçiyoruz ki gün batmadan emperyalistlerin yeni yeni oyunlarıyla karşı karşıya kalıyoruz. İşte korona gribi bunun bir unsurudur. Emperyalistler yeni dünya düzenine geçmek için laboratuvarlarda üretmiş oldukları bu krizle dünyada ekonomik bir kriz oluşturmaya çalışıyorlar. Emperyalistler dün şehitlerimize P K K adına saldırdılar. P K K emperyalistlerin taşeronudur.